Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Eylül Pazartesi akşam saatleri. Şu anda e, Baykuş Boğazı tarafındayım. Artık hava derece geceleyin iki dereceye kadar düşmeye başladı. Bu nedenle arıları sıkıştırmak gerekiyor. Yukarıda bal varsa almak gerekiyor. Yani katları aşağı indirmek gerekiyor ki arılar hem birbirine çok sıkı gelsinler, sıkışsınlar, hem de e, varovadan falan varsa kurtulsunlar. Bakın bu iki katlı. Biraz önce buradaki kovanımı indirdim tek kata. Araları sıkıştırdım. Trafiği görüyorsunuz. Böyle yapmak gerekiyor. Arıcılıkta bu bir kuraldır. Böyle çok sıkışık olacak ki arılar üst üste binecek, hem sıcak olacak, yavru çürüklüğü olmayacak, varova olmayacak, bastığı çıtayı dolduracak. Böyle yoğunluk olması gerekiyor. Bütün hepsinin. Kapısını da daralttım yabani arılar girmesin diye. Biraz da o yüzden trafik sıkışık. Ama böyle seyretmesi bile güzel oluyor. Sesi de güzel. Arı sesi. İnsanı biraz rahatlatıyor değil mi? Akşamüstü saatleri şu anda biraz da dönüş trafiği fazla. Yani aralarda da trafik var. Haydi bakalım. Hepinize iyi günler.